Merhabalar, bugün çok önemli bir konuya değinmek istiyorum. Baklagillerde, tahıllarda ve kuru yemişlerde bulunan, bağırsaklarımıza zarar veren, sindirimimizi zorlaştıran lektin ve fitik asiti biz bu gıdalardan nasıl arındırabiliriz? Özetle biz bu gıdaları nasıl daha sindirilebilir hale getirebiliriz? İsterseniz öncelikle lektin ve fitik asiti tanıyalım. Bitkilerin tohumlarında bulunan ve bir protein türü olan lektin, bitkileri böceklere, mantarlara ve zararlı etkilere, zararlı maddelere karşı korur. Kısacası bitkilerin koruma mekanizmalarıdır. Ancak insan vücudu için zararlıdır ve alerjendir. Çok tüketildiğinde siz de fark etmişsinizdir, gaz, hazımsızlık, şişkinlik gibi problemlere yol açabilir. Uzun süre alındığında ise bağırsak geçirgenliğine, yani leaky gut dediğimiz sendroma yol açarak endotoksemiye sebep olur ve uzun vadede otoimmün hastalıklara zemin hazırlar. Lektin açısından en saldırgan olan gıdalar baklagiller, yer fıstığı ve buğdaydır. Yine bu gıdalarda bulunan fitik asit de aslında benzer özellik gösterir. Bağırsak duvarımızın yapısını bozarak sindirimi zorlaştırır ve bazı minerallerin emilimini azaltır. Bizim sindirim sistemimizde de fitik asidi parçalayan fitaz enzimi olmadığı için aslında bu durum daha da zor hale gelir. Fitik asidi ve lektini azaltmanın en iyi yolları çimlendirme ve fermentasyon yöntemidir. Ben öncelikle bugün fermentasyona değinmek istiyorum. Fermentasyon aslında baklagillere uyguladığımız bir ön sindirim işlemidir. Yapacağımız işlem kısaca şudur. Yıkadığımız baklagilleri öncelikle ilk 24 saat suda bekletiyoruz, içme suyunda bekletiyoruz. Güzelce durulayıp ikinci 24 saatte bu beklettiğimiz suya bir bardak yoğurt suyu, peynir altı suyu, sirke veya bundan daha az miktarda kefir ilave ederek biz baklagilleri bu zararlı maddelerden arındırmış oluyoruz. 48 saatlik fermentasyon işlemi sonucunda da baklagilleri buzlukta bekleterek, buzlukta saklayarak tüketebilirsiniz. Lektini azaltan en önemli yöntemlerden birisi de baklagilleri düdüklü tencerede basınç altında pişirmektir. Kuru yemişleri ise 24 saat suda bekleterek fitik asitten arındırabilirsiniz. İşte bu kadar. Özellikle fonksiyonel beslenmede sıkça bahsettiğim bu konuyu sizlerle de paylaşmak istedim. Bir de tabii işin çimlendirme yöntemi var. Bu konuya da daha sonra değineceğim. Şimdiden sağlıklı günler dilerim.